Evet, şimdi ailemin yeni aldığı köy evine geldik. Burada zeytin fideleri dikeceğiz ve daha sonrasında e, burada bir gece geçireceğiz. Çünkü babam bunu benden istedi. Soğuk oluyor mu? Bir bak dedi. Sen seversin. E, şimdi birazcık iş yapacağız. Bir şeyler yiyeceğiz falan filan.
Herkes susadın mı?
Oh, çantada su var ona ya.
Şey yap, e, su da ilk. Yeter. Şimdi şey koyalım. E, toprak koyalım.
Şunu alıversin o tarafa.
Tamam. Şey edelim, su dökelim buna.
Ya onları sulayıverseydin keşke.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç, altı, on sekiz şu kare. Şurası.
Kazmayla girişelim mi? Bu bir nasıl yapıldığını bilin.
On yedi, on sekiz, on
Babam birazcık böyle açtı.
Nasıl yapıldığını.
Sonra kazmayla genişletti.
Şu ortadaki dört, üç kare var ya. Orası boş kaldı.
Sonra içindeki toprakları da onunla çıkarttı.
Dedin ya. Ortayı boş bırak.
Şimdi kazmayla yapacağız.
Şu, şu orta boş kalsın diyor o zaman.
Birazcık daha yorgun.
Birazcık daha yorulma oğlum. Mantıklı çalış ha.
Hadi.
Kimin?
iki bin yedi. Evde çalar.
Üstünün otunu da al.
Tamam, alacağım onu. Su.
Sula e, Soner.
Su mu? Torpak değil mi ilk önce?
Su. Bunun üstüne.
Tamam mı?
Evet, şimdi toprak.
Bel nerede?
Şurada dikili. Bekle bekle.
Dök dök hepsini dök.
Kazmayla ne zaman giriyor?
Ha?
Kazmayla ne zaman giriliyor?
Buraya mı?
Ha.
Sert toprak sert olunca bu şimdi beline açılıyor.
Ha, iyi. on üç tane fide dikmişiz.
on üç tane.
Evet. Say. dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç.
Bunun yakınlaştırma şeyi.
Şimdi babam ben bu fidanları ektik. on üç tane zeytin fidanı var. Birkaç gün oldu tabi bunları yapalı. Biz tekrar buraya geldik. Bugün de elektrik hattıyla alakalı işlemler yapılıyor. Bir de buraya ardiye yapmışlar. Bunu ben ilk defa görüyorum. Sonra babam bana iş buyurdu, şunu yap diye. İki dakika kamerayı açmaya gittim. İşe kendisi girişmiş. Öyle bizim de.
Bu pişenleri biraz toplayın Soner. Yaklaştır.
Bunları vereyim size ya.
Ama sobadan mangaldan değil.
Reçi.
Dönüyor dönüyor, harmanlıyor.
Onu ne yaptın? Atı vereyim mi?
Şurada daha kötüydü.
Atı vereyim mi? Üstüne mi geliyor?
Afiyet olsun.
Görünüyor da ne olduğunu anlamadım.
Sezoş gel.
Tuz verir misin anne?
Ben ikinci postaya geleceğim diye tahmin ediyorum ki.
Öyle yaptık.
Aynen.
Tuz istiyorum. Hmm, peçete.
Sasuke.
Neyse dur. Zeytin sıçtı benim söylüyorum yapalım.
Ayarlayacağım diye. Varmış lan biraz. Kardeşimle köye geldik. Koca babam da burada. İş yapıyoruz. Taş taşıyoruz. Bunları galiba şu su tankının altına mı koyacağız? Bir şeyler yapacağız. Hiç ne yaptığımız konusunda hiçbir fikrimiz yok. Bize gel diyorlar, geliyoruz, git diyorlar, gidiyoruz.
Ben sonra da
Bekleme çekiliyor mu?
bir tane şey gördüm, telefon kılıfı. Arkasını o üç D printer'dan şey yapmışlar. Koloni kurmuşlar.
Adam karıncaları yanında mı taşıyor?
<laughs> Şu telefonun şey var ya, MagSafe mıknatıs şeyi.
He.
Böyle koyuyor burada, şey yapıyor. Taşıyor.
Ha, mıknatıslı taşıyor.
İstediği, yani istediği zaman çıkartıyor, yine kılıf olarak kalıyor. Sadece çok güzel yapmış.
Hepsi beş mi?
Hı hı.
Say bakayım.
Elektrik harcamasın.
beş, altı, on iki, on sekiz,
İyi olduğu için normal elektrik olsa sıkıntı yok da.
yirmi iki çarpı beş, yüz on.
He?
yüz on bir tane almışız.
Çektim çektim.
Şimdi abi.
İyi.
Buraya kadar gel.
Ben ileri mi açtım?
Tamam açtım onu ileri yaptıracağız.
Hı. Buradan.
Ee, burada sıcak.
Bu tuvaletmiş, dışarıdaki tuvalet.
Bunu beton üstüne koyabilirsin.
Ben de yeni öğrendim.
Abi sen bunu
Bu da su tankı.
kaldır, çek onu.
Bunu o tarafta bir yere taşıyacağız.
Getir, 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 gönder, gönder. Ona engel olmasın.
Bak şimdi size güncelleme yapayım. Bunlar kardeşim babamla beraber diktiğimiz zeytin fideleri.
Biraz ben yardım ettim. Biraz kardeşim, biraz babam, hep birlikte zeytin fidelerini diktik. Daha sonra annem bir şeyler daha dikmiş. Çağla dikmiş, bir de şeftali sanırım.
İlker. İki kardeş.
Heh.
Ustam bir yeri tarif edecek. O su getireceğimiz yer var. Boruyu gömeceğiz.
İş çıktı şimdi. Allah.
Şimdi bu duvarın orası var ya.
Dış duvar mı?
Dış duvar.
Tamam.
Köşeden çıkacak şekilde altı oyulacak. O zaten toprak. Oradan oyulacak.
Dışarıdan geleceğim buraya.
Buradan geldim yüzeyden. Buradan da açıyorsunuz.
Tamam.
E, boru dışarıda zaten. Oradan getiriyoruz.
Ta diğer köşeye kadar.
Gel. Aha.
Kazmayı da nereden verecek ki acaba?
İlker.
Evet. Hadi gel kazma yapacağız.
Beraber e, birbirinizi yormadan
Ucu kırılmış la kazmanın.
e, yavaş şey
Bize çiğ dedi babam. Bizimkiyle beraber üç tane ev var. Üçü de çalışıyor. Hepsinde ustalar var. Hepsinde insanlar kendi evleri için çalışıyor. Ortak ben şuradan atlarken çeksene ya. Gel ben de seni çekeyim. Mehmet amcalar çatıyı bana taşıttı. Sen onu biliyor musun? Çatıyı taşıttılar ustayla. Bir tane usta geldi. Acaba hala orada mı? Sabahın köründe Sasuke ile gittik. Çatıyı taşıyorum böyle. Bana bıraktılar. Elimde. Ben de öyle bir şey beklemiyordum. Sohbet etmeye başladılar. Böyle elim ayağım titriyor. Bir sinirlendim. Alıp o çatıyı kafalarına atmak istedim ama o çatı çok büyüktü. <laughs> Çatı bırakılır mı oğlum adamı? Usta diyor ki dışarıda şey varmış. Boru varmış. Şu köşeden oyuk atacakmışız. Şuradan. Bırakacağız sonra. Oradan boruyu alacak götürecek, şu köşeye oyuk atacağız. Yani oradan dışarıdan içeri bağlayacağız.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bunu bir kırsak var ya, bütün köyde su yok. Hadi git dönme. Herhalde bunu düşünerek yapmışlardır bunu. Karşıya geçmesi mesele. Asıl mesele karşıya geçmek yeğen. Dar zamanda yar yetiş kardeş.
Yapayım mı?
Yap vallahi ya. Nişancılık desem var. Ya her şey güzel, iyi, hoş da şu Soner betonları kırıyoruz ya. O beni çok yoruyor ya. Al mesela bu kırılmayacak. Oha, burada demir var lan. Açtın mı? Dur dur. Geldi mi?
Evet.
Bak. Ölülülülülülü.
Güllük.
Sonunda Soner'le açtık. Hatta Soner'in arkadaşı yardım yardıma geldi. Diğer tarafı da o açtı bize. Ama kötü kötü olduk, yorulduk. Bir de bütün bu işlere ara verip bir buçuk saat şehir içinde başka işlerle uğraştık, buranın işleriyle. Dolayısıyla buraya gelip tekrar başladığımız işe devam ettirmek de bir soğuma ısınma gibi oldu. Daha çok zorladı bizi. Herkes taş taşıyor, ben de şöyle yalandan aldım.
Fazla zaten bu. Sen şimdi kaç tane aldın? yüz beş tane aldınız değil mi siz?
yüz on bir.
He?
yüz on bir.
Ha, yüz on bir tane almışsın sen. Fazla zaten. Ben kaç aldım? yüz on aldım değil mi? Ben yüz on aldım. yüz on aldığım halde ocaklı da yaptım.
Yere dayanma.
Birebiri de yaptım hepsini. Şey, taşı versene bir tanesini.
Önce bunu yapacağız.
Şey çek.
Atma yavrum, kırarsın kırar, parayla aldım.
Belli olmaz.
Suyumuz geldi. O kadar çabadan sonra. <laughs> Evin her yerinde şu an su var. Bak.
Bugünlük görev tamam. Bak. Gel. Bak burada bir tane daha var. Gel gel. Camları açalım mı? Ailem yeni bir köy evi satın aldı ve babam özellikle burada ne kadar soğuk olduğunu merak ediyor geceleri. Ve bunu benden denememi istedi. Ben de o yüzden buraya geldim ama şansa bakın ki Sasuke de hasta oldu. Dolayısıyla onu bırakıp kampa gidemezdim ama onu alıp buraya getirebilirdim. Çünkü korunaklı bir yer. Ve son olarak da bu tarafımız köy ama aslında çok ıssız bir yer. Bu tarafımız komple orman. Aslında orada kamp yapabilirdik ama buranın habitatını tam bilmediğim için önce oraya bir keşif yürüyüşü yapmak ve ormanın içinde neler var neler yok onları görmek istiyorum. Hem Sasuke için güzel bir yürüyüş olur, hem video için hem benim için güzel bir şeyler olur. Onun dışında böyle. Bu geceyi burada geçireceğiz hep beraber. Şimdi orman keşfine gitmeden önce yanıma alacaklarımı hazırlıyorum. Ateş başlatma kiti. Tarpı alıyorum. Hani acil durum için. Kürek Dakota ateşi için lazım olacak. İp. Bir de bugün yılan yok. Onun yerine bu baltayı aldım. Onun yerine bunu kullanacağız. İplerimiz, kafa lambası. Bir de bu suyu alayım hadi. Bir de kameraları alacağız. İki kamera da alabilirim, bir kamera da alabilirim, bilmiyorum. Bir de acil durum için burada telsiz var. Çünkü burada telefon çekmeyebiliyor zaman zaman. Falan filan. Ne oldu, sen burayı çok mu sevdin? Tipi, sen burayı çok mu sevdin? Her yerin toz toprak oldu. Hadi koş. Evet, şimdi evden çıktık, ormana doğru gidiyoruz. Hava bir kapatıyor bir açıyor. Umarım yağmura yakalanmayız orada.
Yağmurlu havada yüksek gerilim hattının altında yürümek. İşte bizde de aile geleneği böyle tehlikeli işler. Bak. Eve yaklaştık sayılır, aşağı yukarı bir kilometre yolumuz kaldı. Beş buçuk kilometre olmuş toplam. Falan filan. Ama sonunda gelebildik. altı bin iki yüz metre. altı nokta iki kilometre olmuş. Şimdi eve gidince bakarız. bir saat otuz altı dakika boyunca, yani altı nokta iki kilometre boyunca hiç durmadan yürüdük. altı kilometre hiç durmadık. Geldik, daha hiç oturmadım. Ve Sasuke direkt olarak oyun oynamak istiyor. Eğer bir Border Collie almayı ya da sahiplenmeyi düşünüyorsanız bu. Bir de bu arada bu bugün üçüncü dışarı çıkarışı. Yani sabah uyandığımda çıktım. Buraya gelmeden önce çıktık. Burada yürüyüşe çıkmadan önce yarım saat oynadık. Yürüdük geldik. Hala oyun oynamak istiyor. Haberiniz olsun. Nur Demirberk'i Ayhan Alp hasta olduğu için ona bugün patates haşlayacağız.
Burada onunla oynamam için getirdiği oyuncaklar. Giderek artıyor bunlar. Saat saat. Bununla oynayalım dedi. Beğenmediysen şununla oynayalım dedi. Bunu da beğenmediysen bununla oynayalım dedi. Ve böyle bakarak bana duygu sömürüsü yapıyor. Şöyle yapalım. Bu soslu bir kuzu etli mama. Bu da probiyotik. Ay yürü git. Evet, gecenin son aksiyonu Flagyl antibiyotik Sasuke için. Şimdi bir maceraya giriyoruz. Gel Sasuke. Aferin sana. Şimdi otur oraya. Aferin. Aç bakayım, aç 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 aç. Aferin sana. Aferin sana. Oh. Merhaba. <laughs> Top kafa. Nerede oyuncağın? Oyuncağın nerede? Ne yaptın oyuncağını? Aa. Ama yok, oyuncağın yok. Nerede? Aa. Kapişkola. Böyle. Bunun neşesini böyle yerine getiriyorsun. Merhaba. Hoş geldin. Hoş geldin. Öyle bakınca çok korkunç oluyor ama. <laughs> Anne tipe bak, tipe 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 tipe. Tipe bak, çay demle. Çay? Çay, çay seviyor musun sen? Rizeli misin sen? Çayı nereden biliyorsun?
Çay. Aa. Aa. Oh. Saat on buçuk oldu. Biliyorsunuz bugün bayağı yoruldum ben. Bu bebe böyle yaptığına bakmayın, o yorulmuyor. Birazcık dinlenip daha sonra uyumaya geçerim. Sabah görüşürüz. Günaydın. Çok iyi bir gece geçirdik. Güzel uyuduk. Çok üşümedim. Uyku tulumu da tabii yardımcı olmuştur. Onun dışında her şey istediğim gibi geçti. Sadece Dakota ateşini yakamadık. Onu da başka bir zaman, başka bir yerde yaparız. Bugün Antalya'da fırtına bekleniyor. Ee, o fırtına gelmeden önce hemencecik işlerimizi halledip buradan topuklamaya bakacağım. Ee, durumlar böyle. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz beğenebilirsiniz ve yorum yapabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.